Güzel bir günden herkese merhaba. Lactoferrin ile alerjilerinizi unutabilirsiniz. Konuyla ilgili yapılan bilimsel araştırmalarda laktoferrinin cilt ve solunum yolları alerjilerine karşı koruma sağladığı, rinit ve astım semptomlarını baskılayarak onlara karşı alerjik yanıtı azalttığı saptanmıştır. Bunu birçok mekanizma ile yapar. Bunlardan bir tanesi demir. Demiri bağlayan laktoferrin, demirin, serbest demirin alerjik yanıt oluşturmasına engel olur. İkinci olarak T helper iki ile T helper bir arasındaki hassas dengeyi T helper bir yönüne kaydırır. Üçüncü olarak düzenleyici T hücrelerini aktive eder. Düzenleyici T hücreleri immün toleransı sağlayan hücrelerdir. Bu hücreler aktive olunca bağışıklık sistemi baskılanır ve aşırı bağışıklık reaksiyonları görülmez. Cilt alerjilerinde ise keratinositlerden salgılanan T N F alfa ve mast hücrelerinden salgılanan triptazı engeller, baskılar. Bu da alerjinin ortaya çıkmasına engel olur. Sonuç olarak cilt alerjileri ve diğer alerjiler için laktoferrin her şey değildir. Fakat eğer can sıkıcı alerji probleminiz varsa laktoferrin sizin için iyi bir çözüm olabilir. Sağlıcakla kalın, önce hasta olmayın.